Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber elmalı çörek yapacağız. Şöyle bir paket kuru mayam var. Şöyle bir çay bardağından bir parmak eksik şekerim var. Bir çay bardağı ılık suyum var. Karıştırıyorum. Bir çay bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. 3 yumurtam var. Birinin sarısını üzeri için ayırdım. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Şöyle bir fiske tuzum var. 100 gram kadar margarin kullanıyorum. İsteyen tereyağı da kullanabilir. Yoğurmaya başlıyorum. Azar azar unumu ilave ediyorum. Yumuşak bir hamur olacak. Hamurumu yoğurdum biraz. Şöyle çay bardağımın dibinde sıvı yağ kalmıştı. Onu ekliyorum. Hamurumun daha güzel olması için biraz daha yoğuruyorum. Hamurumuzu güzel yoğurmamız gerekiyor.
Gördüğünüz gibi hamurumuzu yoğurduk. Şimdi dinlenmeye bırakıyorum. Şöyle elmalarım var. Soydum elmalarımı. Şimdi elmalarımı rendeliyorum. Elmalarımı rendelemesini bitiriyorum. Şimdi elmalarımı pişirmeye geçiyorum. Ocağımın altını yaktım. Elmalarımı alıyorum tavama. Bir su bardağından bir parmak eksik şekerimi koyuyorum. Pişmeye bırakıyorum. Elmalarım suyunu çekmesi gerekiyor. Şöyle tarçınım var. Tarçını da koyuyorum. Elmalarım suyunu çekti. Ocağımı kapatıyorum. Şöyle cevizim var. Bir çay bardağı kadar. İsteğe göre herkes istediği kadar koyabilir. Elmalarımızı soğumaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi hamurum kabardı. Şöyle hamurumu alıyorum. Çok güzel bir hamur oldu. Hamurumu açıyorum.
Hamurumu açıyorum. Biraz incelmesi gerekiyor. Kare şeklinde açmaya çalıştım. Şöyle elimle margarin sürüyorum. İsteyen tereyağı da sürebilir. Şimdi elmalarımı koyuyorum. Elmalarımı yayıyorum.
Bu kadar yeterli. Şöyle rulo yapıyorum. Şöyle yağlı kağıdım var. Yağlı kağıdımı alacağım. Şimdi şu şekilde keseceğim. Şu şekilde. Şimdi tepsime alıyorum.
Şöyle tepsime aldım. Biraz da bu şekilde kabarmasını bekleyeceğim. Tepsim küçük geldi arkadaşlar. Yuvarlak tepsiye aldım. Biraz kabarmasını bekleyeceğim. Çöreğimiz kabarmıştır. Yumurta sarısı, süt, yağ sürüyorum. 180 derece fırınımıza çöreğimizi pişirmeye veriyoruz. Elmalı çöreğimiz fırından çıkmıştır. Gördüğünüz gibi şöyle bir dilim kesiyorum. Şöyle tabağıma alıyorum. Gördüğünüz gibi. Afiyet olsun.